Bu bilgiyi Minecraft oynayanların sadece yüzde sıfır virgül biri biliyor. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta kapı zili yok. Minecraft'ta kapı zili yapmak için köylerden bu şekilde çan çalıp kapınızın yanına koymanız gerekiyor. Bu çanlar hem zil ile aynı işlevi görmüyor hem de gerçekten çok çirkin duruyorlar. Ama size Minecraft'ta gerçek bir kapı zili yapabileceğinizi söylesem ve evet, bu kapı zili gerçekten çalışıyor ve yapılışı cidden çok kolay. İlk önce kapınızın önüne bu şekilde dörde ikilik bir alan kırın. Ardından bir blok daha aşağı inin ve düğmeyi bu şekilde kapının yanına yerleştirin. Ardından düğmenin altındaki toprağı kırdıktan sonra buraya kızıltaş yerleştirin ve önüne kızıltaş yineleyicisini bu şekilde koyun. Ardından kızıltaşları bu şekilde yerleştirdikten sonra önüne yeniden yineleyici koyun ve sonuna kadar açın. Ve önüne bir tane daha kızıltaş koyun ve bu şekilde iki blok aşağı doğru kazdıktan sonra en altına altın bloğu yerleştirip üstüne nota bloğu yerleştirin ve arada bir blok boşluk bırakıp aynı şeyi buraya da uygulayın. Ve ilk koyduğumuz nota bloğuna beş kere sağ tıklayın. Ve ikincisine ise dokuz kere sağ tıklayın. Ve tüm bu yaptığımız şeyin üstünü çimenle kapattıktan sonra artık kapı zilimiz hazır. Zili çalıştırmak için tek yapmanız gereken kapının yanındaki düğmeye basmak.